Merhabalar, güzel, keyifli bir gün olsun inşallah. Rüya alemiyle aranız nasıl? Sık sık rüya görenlerden misiniz? Gördüklerinizi hatırlayanlardan ve cevabını bilenlerden misiniz? Ya da ben hiç rüya göremiyorum diyenlerden misiniz ki biz ruh ve bedenden yaratıldığımıza göre uyku esnasında ruhumuz özgürdür ve istediği yere gider, dolaşır, gelir. Yüce Yaradan'ın mektuplarıdır rüyalar ve bizim onu anlamamız için iyice bir öğretimden geçmemiz gerekir. Çünkü her rüya kişiye özeldir. Kişinin kendisine gelen bir mektuptur, bir mesajdır. Bunu bir başkasının çözmesi, yorumlaması çok da doğru değildir. Genellememek lazım. Gördüğünüz rüyayı bir bakın bakalım, seyredin. O rüyayı gördükten sonra hayatınızda neler oluyor, neler bitiyor. Bunu ancak siz bilebilirsiniz. Dediğim gibi kişiye özel olduğunu rüyalar o yüzden de çok daha anlamlıdır. Ama güzel rüyaları görmek istiyorsanız, rahmani rüyalar görmek istiyorsanız ve mesajlarını da kalıcı olarak hemen idrak edip anlamak istiyorsanız içtiğiniz suya gül suyu ilave edin lütfen. Bu denenmiş bir reçetedir ve ben tavsiye ediyorum. Zaten hayatımda da kullanıyorum. Her daim gül suyu kullanıyorum. Siz de lütfen içtiğiniz sularınıza gül suyu katın. Şifa hem içten gelir, içten Yaradan'a bağlanacağız zaten. Kalbimizden konuşacağız. Onun için rüyalar gökten gelse de bütünleştiği yer kalbimizdir. Güzel rüyalarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.